Evet. Görmüş olduğunuz enteresan. Şöyle. Hocam şöyle motorla ilgili bize bir şeyler anlatın. Çok çok güzel bir tasarım ya. Çok hoşuma gitti benim.
Honda X A D V yedi yüz elli cc.
Evet. yedi yüz elli cc.
Evet, otomatik şanzıman, aynı zamanda manuel. Ee, altı ileri vites. iki yüz otuz sekiz kilo ağırlığında. Yani hem arazide hem yolda elhamdülillah bizi yarı yolda bırakmadı. Allah herkesi kazadan beladan korusun diyorum.
Hocam seni de görelim ya şöyle. Motorla beraber ben seni de göreyim. Yanına gelsene motorun. Hiç. Ee, isim neydi dostum?
Timur abi.
Timur hocam. Ben de Cumhur.
Eyvallah.
<laughs> Benim kardeş, kardeşimin adı da.
Timur Cumhur. Zaten telefonda Timur diyorum, Cumhur diyorlar.
<laughs> Evet. iki yüz otuz sekiz kilo ve yedi yüz elli cc hiç göstermiyor motor.
Evet. Öyle bakınca şey gibi geliyor, oyuncak gibi geliyor ama güçlü.
O, evet, çok küçük duruyor. Ee, peki ne olarak geçiyordu motor marka?
Honda X A D V. Ee, Honda'nın iki bin on yedide çıkarmış olduğu bir motor. Ee, İtalyanlar tasarlamış, Japonlar yapmış.
İtalyanlar tasarlamış, Japonlar yapmış. Göstergeyi görebilir miyiz hocam ya?
Ama şey anahtarı getir.
Aha. Samsun'da çok fazla görmediğim bir motor. Aslında ilk defa karşılaştım. Sahibi
Timur abi anahtarsız çalışıyor.
anahtarsız mı?
Evet. Şu şekilde.
Evet.
Bu selesi.
Evet. Bayağı geniş de bir
Terekli bir kaskı alıyor. Bu benzin deposu.
benzin deposu da, bir daha bakalım mı benzin deposuna? Oradan yine aynı şekilde.
Bu da oto el freni var burada. Yapınca zaten şurada görüyorsunuz.
Evet. Çok güzel motor ya. Sesine bakalım mı? Bu egzoz orijinal egzozu mu?
Orijinal.
Çok enteresan bir motor. Evet, çok güzel de bir motor.
Burada spor modu var. Spor modu var ama ayak açık, yan ayak açık. Hani spor moduna geçince daha agresif oluyor. Şimdi drive'da sürüyorum. Mesela hani uzun yolda, düz yolda spor moduna geçiyorum. Daha da agresif oluyor. Sürati artıyor tabii ki o zaman.
Evet. Bu, bu motoru sen nereden aldın hocam?
Bunu e, Muğla, şey Bodrum Yalıkavak'tan aldım. Bodrum Yalıkavak'tan aldım.
Bir araştırmışsındır herhalde almadan önce bu tarz bir model.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Bu arada bu arada benim hanım da hamile, bunu satıyorum.
Ne? Öyle mi?
Evet.
Evet, satıyormuş ustam.
Evet.
Bunu da söyleyelim. Kaça satacaksın? <laughs>
Yani kaçak e, arayı kask,
Evet.
e, Klim mont yazdık. Hani bilen bilir Klim, Amerikan malı.
Evet.
E, Klim Gore-Tex Pro pantolon. Ondan sonra e, Nuzari marka e, şeyi var. E, siz söyleyin.
Branda mı?
Brandası var.
Evet.
Ondan sonra sis farları var. Onu da Amerika'dan getirttim. E, hepsi zaten Amerika'dan almışım. E, hepsiyle beraber doksan beşe bırakıyorum.
doksan beş bin liralık alet arkadaşlar. Bu arada şöyle bakalım, sıfır altı plaka. Bu akşam Ankara'ya gidiyorsun değil mi?
Evet. Yok, yarın Allah izin verirse.
Yarın ha. Buralı değilsin herhalde, Samsunlu.
Sabahtan gideceğim. Yok, Rize, Rizeli.
Rizelisin ha, iyi. Samsun'da otur. Samsun'da ne yapıyorsun?
Yok yok. Ankara'dan Rize'ye geliyorum çalışmaya.
Evet.
Rize'den sezon bitince de Ankara'ya geliyorum.
Ankara'ya dön. Evet, on numara. Bir üstünde görelim mi hocam? Senin boy kaç?
Nasıl efendim?
Boyunuz kaç?
O bir seksen dört.
bir seksen dörtte nasıl duruyormuş? Bir bakalım bu motor. Evet.
Cumhur abi bak, bunu gösteremedim size. Hani drive modu spor.
Evet.
Sporu düşürüyoruz. Artırıyoruz. Bu şekilde. Buradan e, şey yapınca manuele geçiyor. Şuradan şu an manuel mesela. Manuel kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi otomatiğe aldım.
Hem otomatik aynı zamanda da manuel kullanılıyor.
O şekilde. Bu da şurada da G modu var. Bu da arazide mesela hani gitmek için şöyle bastığımız zaman bakın G modu çıkıyor.
Evet. Evet.
Şu da e, ne diyorlar buna ya? E, patinaj kontrol.
Anladım.
Yani şu şekilde. Yani güzel yani, hani rahat. Hem otomatik hem evet aynen.
Peki anahtarsız çalışıyor.
Anahtarsız mesela bilmiyorum.
Gidiyorum. Gidince beş saniye sonra kendini kilitleyecek.
Evet. Evet.
Bak gördün mü? Kilitledi.
Kendi kendini de kilitledi. doksan beş bin lira arkadaşlar. Ve e, çok çok şık, yakışıklı bir abimiz burada. Sahibi <laughs> Timur Hocam. Evet. Ankara'dan şöyle gösterelim. Yakalayın, bulun. Sahibinin komda ilanı var mı?
Yok daha vermedim efendim.
Daha vermiş.
Daha vermedim.
Verecek hemen.
Vereceğiz inşallah.
Haydi bakalım.
Yani anlıyorsan, anlamıyorsan bakma.
Ha yok. Last, lastikler ne ustam?
Geç.
Onu da söyle. Lastiklerle de ilgili bilgi verelim. A B S kontrolü var.
Lastikler e, Mich, a, aynen A B S var. E, Michelin gene aynen aynen.
Michelin taktın değil mi sen?
O orijinal fabrika çıkışı.
Orijinal lastikleri. Orijinalde Michelin. Michelin lastiklerle geliyor arkadaşlar.
Aynen fabrika çıkışı.
Şimdi gösterelim. Bu şekilde de.
Su soğutmalı.
Kaç kilometrede?
Şu an e, on sekiz binin Samsun sağlam motoru da yaptırdım. on sekiz bin bakımını.
on sekiz bin bakımını yapıldı.
E, beş yüz seksen lira para verdik.
E güzel.
Her şey <laughs> aynen beş yüz seksen lira para verdik.
Su soğutmalı.
Aynen su soğutmalı. Mesela ben bununla uzun yol yaptım e, hanımımla beraber. Bodrum Yalıkavak'ta aldım motoru. Gürcistan'a gittim. Gürcistan'dan e, Fethiye Ölüdeniz. Fethiye Ölüdeniz'den tekrar e, Rize Ayder Yaylası. Rize Ayder Yaylası'ndan tekrar Ankara, Bursa, e, İstanbul, oradan e, Eskişehir.
Uzun yol performansı güzel o zaman.
O şekilde. Aynen. Tabii maşallah güzel. Ha bu arada e, demin e, eklemeyi de unuttum.
Çok rahat.
Airhawk e, şu şekilde. Airhawk Konfor Sele. Bunu bilen bilir zaten. E, bunu da yanında veriyorum yine aynı zamanda.
Evet. Evet, alacaklar için. Koca, bayağı geniş bir şeyi var.
Aynen. Aynen. Terekli bir kask alıyor.
Ee, kaç?
Terekli bir kask alıyor yani.
Terekli bir kaskı rahat rahat alıyor içine. Tabii e, aksesuar ekleme şeyleri mevcut.
Ben hani sepet falan koymadım. Sevmiyorum sepet. Hiçbir şeyini bozmadım yani.
Sepetini falan koymadım. Yani mümkün mertebe bozmadım.
Allah'a şükür kazası yok. Alana da kazası belası Allah bilmeyi nasip etsin.
Yan yatması yok. Kazasız memurdan.
Yok yok yok. Yok yok yok.
<laughs>
Yan, yan yatması yok. Yalnız bir şu var. E, duvara kenarına sıfır şey yapayım derken ayağa kaldırdım. Oradan şuraya böyle bir şuradan şurada böyle şu kadarcık bir sürtme var farkındaysan.
Tamam.
Başka da yok Allah'a şükür.